Ediyoruz. Skor 2-0 oldu. Bu arada Galatasaray'ın 11'i belli oldu. Son dakika bilgisi olarak ekranlarınıza yansıdı. Hemen sizlerle paylaşacağız. Galatasaray'ın 11'inde sevgili seyirciler. İşte sarı kırmızılı takımın sezonun ilk maçında Gaziantep'te oynayacağı karşılaşmadaki 11'i. Kalede Fatih var. Omar Abdullahi, Taylan, Falcao, Belhanda, Luyindama, Saracchi, Marcao, Emre Kılınç, Arda ve Feghouli Galatasaray'ın 11'i. Nevzat Dindar, ne dersin 11 için? Fatih, Omar,
Paylaşımız 11. Yani Aspor'un paylaştığı 11 bir kere.
Omar, Taylan, Falcao, Belhanda, Luyindama, Saracchi, Marcao, Emre Kılınç, Arda, Feghouli.
Evet, evet,
Arda kaptan.
Ömer yok mu?
ben şeyi bekliyorum. Kim?
Ömer vardı değil mi? Ömer yok.
Ömer yok.
Ha, Ömer yok.
Yok, Ömer yok.
Ömer yok.
Evet, Omar var.
Belhanda tercih var. Yani farklı olarak doğru hocam.
Belhanda var Ömer'in.
Farklı olarak Belhanda. Bir Belhanda üzerinde hemen şimdi muhtemelen sosyal medyada yine gündem olacaktır. Ben ilk tespitimi yapayım. Ya Tudor bu adamı transfer ettirdiyse ve sürekli olarak oynattıysa, Fatih Terim bu kadar eleştiriye, bu kadar tartışılan bir oyuncuya sürekli şans verdiyse herhalde bu hocaların bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Belhanda bu kadar eleştiri bombardımanına ve hatta Galatasaray'ın satacağı, transfer olacağı menajerinin bir takım takımlarla görüşmelerde bulunduğu iddia edilmesine, söylenmesine rağmen bugün hala Galatasaray'ın ilk maçında Belhanda 11'de ise bu bir mesajdır. Demek ki Belhanda kalıyor.
Bu arada Beşiktaş Trabzon'a ulaştı. Trabzon'dayız.
Evet, Cüneyt Şen, Beşiktaş Trabzonspor ile sezonun ilk karşılaşmasını oynamak üzere yaklaşık 5-10 dakika önce Trabzon Havalimanı'na indi özel uçak ve şu anda futbolcular ve teknik ekip de Trabzon Havalimanı'ndan çıkıyorlar. İşte şu anda Başkan Ahmet Nur Çebi Havalimanı terminal binasından çıktı yöneticilerle birlikte, arkasından da tabii futbolcular da geliyor. Kendilerini bekleyen otobüse binecekler ve buradan da maç saatini bekleyecekleri otele hareket edecek Beşiktaş kafilesi. Tabii Beşiktaş'ta önemli bir gelişme. Sergen Yalçın, teknik direktör Sergen Yalçın koronavirüs testi pozitif çıkmasından dolayı Trabzon'a gelmedi. Yarın akşamki karşılaşmada Beşiktaş'ın başında sahaya yardımcı hoca Murat Şahin çıkacak. Tabii Beşiktaş'ta N'Koudou ve Montero dışında eksik olmadığını belirtelim. N'Koudou'nun arka adalesinde bir sakatlığı bulunuyor. Montero'nun da lisansı çıkmadığı için Trabzon'a getirilmediğini belirtelim. Şu anda Beşiktaş kafilesi havalimanından çıkıyor. Kameraman arkadaşımız Özgür Özdemir de çıkışı ekranlara taşıyor. Beşiktaşlı futbolcuların şu anda Vida ve diğer futbolcular da kendilerini bekleyen otobüse doğru hareket halindeler ve Larin'in sakatlığı vardı. Hafta içi dinlendirildi ve son iki idmana çıktı. Larin de Trabzon'a getirildi ama ilk 11'de olup olmayacağının maç saatinde belli olacağını belirtelim. Beşiktaş Trabzon'a 21 futbolcuyla geldi. Şu anda otobüse biniyor futbolcular ve birazdan da kendilerini otobüsle birlikte kamp yapacakları otele hareket edecekler. Yavaş yavaş çıkış işlemleri tamamlanıyor terminal binasından. Evet, tabii Beşiktaş için önemli bir gelişmeydi. Sergen Yalçın'ın koronavirüs testinin pozitif çıkması ve bu nedenle teknik direktör Sergen Yalçın Trabzon'a takımla birlikte gelmedi. Belirttiğimiz gibi yarın akşamki maçta takımın başında yardımcı hoca Murat Şahin olacağını ifade edelim. Evet, şu anda yavaş yavaş futbolcular bindiler otobüslere. Çıkış işleminin devam ettiğini belirtelim. Evet, otobüsler hazır bekliyor. Artık son binişler gerçekleştiriliyor otobüse ve böylece Beşiktaş'ta kafilesi kamp yapacağı otele doğru hareket edecek. Evet, Beşiktaş'ta şu anda otobüse hemen hemen bindi futbolcular ve hemen belirtelim, Beşiktaş'ta N'Koudou ve Montero dışında eksik yok. N'Koudou'nun sakatlığı, Montero'nun ise lisansı çıkmadığından dolayı Trabzon'a getirilmedi. Larin'in bir sakatlığı vardı. Larin'in sakatlığının da geçmiş olduğunu belirtelim ve Trabzon'a getirildiğini belirtelim ama yarın akşamki karşılaşmada oynayıp oynamayacağı ise maç saatinde belli olacağını ifade edelim. Şu anda artık biraz sonra, çok kısa bir zaman sonra Beşiktaş kafilesi bekleyen otobüslerle kamp yapacağı otele doğru hareket edecek. Şu anda futbolcuların terminal binasından, havalimanı terminal binasından çıkış işlemleri devam ediyor. Evet, futbolcular da otobüsteki kendilerini bekleyen otobüsteki yerlerini alıyorlar ve evet, futbolcular çıkış işlemlerini tamamlandı ve şimdi otobüste hareket edecek. Beşiktaş'ta ve Beşiktaş otobüsü, iki otobüsle Beşiktaş kafilesi şu anda kamp yapacağı otele, maç saatini bekleyeceği otele doğru harekete geçiyor yaklaşık 1-2 dakikalık bir zaman zarfında. Evet, otobüsler şu anda son hazırlıklarını yaptılar ve hareket anı geldi. Evet, hareket otobüs şu anda hareket ediyor. Beşiktaş kafilesini taşıyan otobüs harekete geçti. Diğer otobüste hemen arkasında bir otobüs daha var. Bir minibüs ve bir otobüsle birlikte Beşiktaş kafilesi Kendilerini bekleyen, kendilerinin kamp yapacağı otele doğru harekete geçti. Tabii Başkan Ahmet Nur Çebi de Beşiktaş kafilesiyle Trabzon'a geldiğini belirtelim. Şu anda otobüsler Trabzon Havalimanı'ndan ayrılıyor ve Beşiktaş'ın kamp yapacağı otele doğru harekete geçildiğini belirtelim ve sözü Trabzon'dan tekrar size bırakalım Cüneyt Şen.
Ahmet Çağlar Yıldırım'a teşekkür ediyoruz. Beşiktaş kafilesi yarın oynanacak maç için Trabzon'a ulaştı. Canlı yayında ekranlarınıza taşıdık. Maçlar bitti. Fatih Karagümrük 36 yıl sonra döndüğü Süper Lig'e 3-0'lık galibiyetle merhaba dedi. Yeni Malatyaspor'u Olimpiyat Stadı'nda oynanan maçta 3-0 mağlup etti. Alanyaspor'da deplasmanda Sivasspor'u 2-0'la geçti. Saat 20'de ise Galatasaray sevgili seyirciler Gaziantep Futbol Kulübü ile karşı karşıya gelecek. Galatasaray'ın yedekleri de belli. Okan, Şener, Babel, Lines, Donk, Ömer, Jimmy Durmaz, Emin, Ali Yavuz ve Diagne yedek kulübesinde. Galatasaray'da da Arda Turan 3403 gün sonra üstelik kaptanlık pazubendini takarak Türk Telekom stadında ilk defa sarı kırmızılı formayla sahaya çıkacak. Galatasaray'ın kaptanı olarak sahada olacak. 11'i değerlendiriyorduk. Nevzat Dindar, Arda Turan'ın maç eksiği olduğunu hep konuştuk ama 11'de gördük. Donk orta sahadaki tek alternatif diyorduk ki sen öyle bekliyordun aslında ama senin de dediğin gibi oldu biraz. Yedek
Donk'u ben Donk
Ben söyledim. Ben söyledim.
kulübesinde Donk nasıl değerlendirmek lazım? 11'i yine Belhanda senin dediğin gibi en önemli sürpriz belki de.
sürpriz evet. Sevgili Cüneyt Sen, sürpriz Belhanda. Yani Galatasaray'ın ha bugün ha yarın satıyor sattı denilecek denilen oyuncu bugün 11'de.